Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Excel üzerinden form yapısını kullanmaktan bahsedeceğim. Mevcutta e, biliyorsunuz form yapısı dediğimiz zaman aklımıza hep e, Visual Basic üzerinden yazılmış ve e, bu formu Visual Basic tarafında Excel'de çalıştırıp üzerine yazdığımız e, kutucukların belirli alanlara taşınmasına, silmesine, bulmasına e, veya değiştirilmesine yaraması konusunda kullanıyoruz. E, tabii ki bu formları oluşturmak e, Excel üzerinde büyük bir e, gayret gerektiriyor. Çünkü birçoğumuz Visual Basic tarafında kod yazmayı bilmiyoruz. Ve bu yüzden de bize form özelliği çok zorlayıcı bir fonksiyon olarak geliyor. E, ve bunun hazırla, buna hazırlanmaktan e, çekiniyoruz. Bu, fakat Excel'in e, form özelliği var ve birçoğumuz bunu bilmiyoruz, hatta kullanmıyoruz da. E, çünkü mevcut sekmelerin içerisinde form özelliği gelmiyor. Bu sebeple de birçoğumuz bilmiyoruz bu yapısının olduğunu. Ben bu videomda sizlere bundan bahsedeceğim. Yani e, belirli bir e, tablonuzda yer alan verilerinizi ekleme, çıkarma, silme, değiştirme, bulma gibi e, özelliklerinizi, özelliklerini kullanabileceğiniz form yapısını anlatacağım. Ve hiç kod yazmadan hazır bir e, şekilde. E, bu form yapısını getirebilmek için dosya bölümündeki seçeneklerden tıkladıktan sonra şeridi özelleştir bölümüne gelip tüm komutları göster diyorsunuz ve e, hepsi geldikten sonra buradan F'ye gelip formu buluyorsunuz arkadaşlar. Ben buldum. E, mevcut sekmelerin içerisine gelmiyor çünkü bunlar e, hazır ve içeriğinin belli olan, içeriği belli olan sekmeler. Bu sebeple sizin yeni bir e, sekme oluşturmanız gerekiyor. Aynı benim yaptığım gibi. Şurada yeni sekme bölümünden oluşturup formu o zaman içerisine ekle diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde zaten var diyor. E, neyse ben eklediğim için bu adımı geçiyorum. Bilginiz olması adına ben paylaştım. Tamam dedikten sonra arkadaşlar ek özellikler, siz ne tanımladıysanız ben ek özellikler diye tanımladım. Onun içerisine attım. Ve form buraya geliyor arkadaşlar. Mevcutta e, bu konuda dikkat etmeniz gereken tek kısım e, gireceğiniz verilerin olduğu alanı tablo haline getirmek. Yani şundan bahsediyorum. Siz yazdınız bu şekilde ve e, bu alanın altına verilerinizi girmeye başladınız. Form bu noktada gene algılıyor ama hata verebiliyor. Bu sebeple tablo oluşturduktan sonra formu üzerinde çalıştırmak daha sağlıklı. Hızlıca bir örnek göstereyim.
Yapıştırdık, ekledik e, ve dedik ki formu çalıştır. Form hata veriyor. Diyor ki nereyi referans alayım? Bana onu göster. Ben otomatik al diyorum. O zaman diyor ki ben üstünde ne bulduysam onu alırım, sana gösteririm. Bu noktada hata yaşayabilirsiniz. Tavsiyem bunu bu şekilde kullanmayın. Peki ne yapacağız derseniz e, mevcut oluşturduğunuz alanı ekle bölümünde yer alan tablolaştır alanını seçin. Böylelikle bunu kullanabilirsiniz. Şunu aktif edip seçtiğinizde gördüğünüz gibi direkt olarak karşınıza gelecek. Ben bir daha oluşturmayayım. Sizlere örnek olsun diye gösterdim. Mevcutta oluşturup birkaç data eklediğim örnek üzerinden ilerleyeceğim arkadaşlar. Ee, gene geldim form özelliğine ve tablo içerisinde herhangi bir yere tıkladığımda gördüğünüz gibi hata vermeden form direkt olarak açılıyor. Yani diyor ki ben başlığı zaten algıladım. Bunlara ihtiyacım var senin. Bunlara giriyorsun bu alana. Bu sebeple de karşılarına adlarını ve boş kutularına ne girmek istiyorsan o boş kutuları da getiriyor size. Burada yeni özelliği var. E, silme özelliği var. Yaptığınız değişikliği ilk duruma, ilk duruma yani değiştirmeden önceki haline getirmeyi ve bunun üzerine yeni diyerek kaydetme e, özelliği var arkadaşlar. Önceki sonrası gibi e, daha önce yazdığınız verilerden e, bulmanızı sağlayan e, adımlar, yani bir, iki, üç, dört sıralama geç anlamında şu şekilde bulmanızı sağlayan bir özelliği var arkadaşlar. Aynı zamanda bana göre en değerli özelliği ölçüt bölümü var. Ölçüt bölümünde ne arıyorsanız buraya onu yazıyorsunuz ve ölçütünüzden sonra bul dediğinizde önceki ve sonrakinde size onu getiriyor arkadaşlar. Birkaç örnekle ben size bunları anlatacağım. Daha iyi kafanızda şekillenecek. Birkaç ekleme yapalım birlikte. Ee, önemli değil. Yazdım bir şey. Eğitim adı Kaizen dedim. Eğitim tarihi on dokuz on iki bin yirmi katıldı. on altı saat dedim. Yeni dedim, ekledi direkt olarak. altı dedim. Eğitimin, kişinin adı e, ne olsun? E, Kübra olsun. Eğitim, teknik konular olsun. Eğitim tarihi yirmi on iki bin yirmi olsun. Katılmadı olsun ve dedik ki on iki saat ekledi. Bunlarda hiçbir sorun yok. Peki bazı datalarımı silmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Şu şekilde önceki ve sonraki diyerek aslında silmek istediğiniz dataya gelebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunun ismini yanlış yazmıştık. Bunu silmek istiyoruz. Sil dediğimiz zaman kalıcı olarak sileyim mi diyor. Emin misin diyor. Evet diyorum ve gördüğünüz gibi o adı yanlış olan satır bu listeden kayboldu arkadaşlar. Peki Eklemeyi gösterdik, silmeyi gösterdik. Değişiklikten önce bir de aramayı gösterelim arkadaşlar sizlere. Ölçüt bölümüne geliyorsunuz. Mesela neyi listelemek istiyorsunuz siz? Katıldı olanları listelemek istiyorsunuz. Katıldı bölümü ne? Katılım durumuna katıldı diyorum. Bul dediğimde arkadaşlar bana direkt olarak katıldı olanları gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi iki kişi varmış. Bunların birincisi birinci satırdaymış. İkincisi de üçüncü satırdaymış. Ve bu iki kişi Yasin'le Salih'miş arkadaşlar. Peki diyelim e, katıldı ama sekiz saatlik eğitime katıldı olan kişileri getir dediğimde de diyor ki sadece Yasin var, başka kimse yok. Bu şekilde ölçüt aralığını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bence çok faydalı. Benim e, aktif olarak kullandığım bir özellik. Peki gelelim değiştirme işine. E, diyelim ki mesela önceki sonraki kim var? İşte buraya dedik ki sadece Kübra dedik. Kübra ünlü olsun ve değiştirdi. Gördüğünüz gibi Kübra'nın mevcut durumu Kübra ünlü olarak değişti arkadaşlar. İşte mesela Ayşe'ye biz sıra numarası girmeyi unutmuşuz. Buraya da diyelim ki bir olsun ve yeni diyelim. Buraya da direkt olarak bir getirdi arkadaşlar. Giriş konusunda şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Ee, giriş yaparken bu alanları boş bırakabilirsiniz. Boş bırakma durumunuzu hata olarak algılamaz ve boş olanları es geçerek dolu olan verilerinizi buraya yansıtır arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmenizi öneririm. Yani ne demek istiyorsun? Az önce mesela boş bırakılmış Ayşe, Ayşe'nin verisi ve bu sebeple de gene de girilebilmiş. Örnek gösterelim. yedi e, ne olsun? E, Kenan olsun. Adı da ne o? Eğitimin adı da ne olsun? Ee, üretim olsun. Diyelim ki buraya da on beş, yirmi beş sıfır yirmi beş on iki bin yirmi diyelim. Katılım durumunu yazmayalım arkadaşlar ve sekiz diyelim. Yeni dediğimde bakın her şeyi ekliyor. Katılım durumunu boş bırakmıştık ve bu sebeple katılım durumunu buraya yansıtmadı arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun. Bununla ilgili kural oluşturarak buraya veri girilmesini zorunlu hale getirebilirsiniz. Yani anlatmak istediğim şu, e, siz bu bölümde şu alanlar boş bırakılamaz veya şu alandaki veriler girilebilir diye belirtirseniz e, veri bölümündeki veri doğrulama özelliğinden böylelikle yanlış girme ihtimallerini azaltırsınız. Girişe çünkü engel olacaktır arkadaşlar. Kaba bir örnek göstereyim.
Ee, hemen veri bölümüne girelim. Diyelim ki ya e, mevcut e, yıl ne? Bu, bu yıl iki bin yirmi. Diyelim ki iki bin yirmi bire ait veri giremez. Yani saçma olur. Bu yüzden diyelim ki iki bin yirmiye ait veri girmesini istemeyelim. Bu noktada da diyorum ki daha eskileri de giremesin, örnek veriyorum. Buradan gene kendiniz seçebilirsiniz büyük küçük anlamında. Ben arasındayı tercih ediyorum. Önemli değil yani, şu an örnek olsun diye gösteriyorum. Çünkü diyorum ki bu yıl iki bin yirmi, yani iki bin yirmi bir, iki bin yirmi verilerini girsin. Eskilerini de giremesin. Kısıtlayalım. Ben buraya iki tane tarih aralığı girdim ve tamam dedim arkadaşlar. Ve bunu çoğaltmak anlamında diğerlerine de yapıştırdım. Şu an kuralımız bu alanda geçerli. Formumuzu çalıştıralım tekrardan. Yeni diyelim ve giriş yapalım. sekiz e, Mustafa, eğitimin adı ne olsun? E, eğitim adı da aklıma gelmiyor bugün ya. <laughs> İletişim olsun. E, eğitim adının eğitim tarihine de diyelim ki e, on sıfır iki iki bin yirmi bir yazalım. Katıldı diyelim. Buraya da yedi saat diyelim. Yeni dediğimde bakın gördüğünüz gibi direkt olarak bana hata verdi arkadaşlar. Yani diyor ki senin oluşturduğun kurallar da bu bölüme bu veriyi giremezsin diyor. Bu yüzden de ben buraya bunu yazamıyorum diyor arkadaşlar. İptal demek zorundasınız. Devam deseniz de hata verecek. Bakın gördüğünüz gibi iptal dediğinizde ise buraya yazmaya çalıştığı verileri iptal etti arkadaşlar. Kaldırdı. Ki zaten devam deseydiniz de gene yazamayacaktı. Ee, bu şekilde veri doğrulama özelliğini kullanarak da e, kurallar getirerek e, formunuzun hatalı veri girişlerine de engel olabilirsiniz. Dediğim gibi e, Visual Basic'te form yapısını oluşturmak çok zor. E, bu yüzden de en azından sizlerin faydalanabilmesi ve form özelliğinin var olduğunu bilmeniz adına sizler için bu videoyu hazırladım. Umarım faydalı olur, kullanırsınız. Sizlere de e, katma değerli işler oluşturmanıza yardımcı olur. E, ben de mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için sağ olun. İyi günler dilerim.